Herkese merhaba arkadaş. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Poppy Playtime Chapter üçten bahsedeceğim. Chapter üçün daha çıkmadığını biliyoruz ama fakat e, ben size birkaç bilgi vereceğim. Şu gördüğünüz görsel tamamen gerçek ve Poppy Playtime Chapter ikiden Chapter üçün geçen kapıya geçebiliyoruz. Bunun için tren raylarının üstünde yürüyüp Play Care gördüğümüz tabelanın oraya kadar gitmemiz lazım. Çok uzun bir süre boyunca oraya gittikten sonra sonunda geliyoruz oraya ve burayı görüyoruz. Tabi böyle beş on hatta yirmi dakikalık bir yürüyüş yapmamız lazım orada. Sonunda burayı görüyoruz. Buradan bir gülme sesi duyuyoruz. Ve gülme sesini duyduktan sonra bir anda ekran kararıyor ve biz ölüyoruz. Sonra yine öldükten sonra uyan demeleri falan, onlar bunlar var. Ama asıl nokta şurası. Şimdi şu karakterimizi görüyorsunuz. Bu karakter hemen Playcare'ın üstüne yer alıyor. Demek ki bu karakter bizim için kötü, yani düşman olacak. Çok normal yani benim için. Hatta ben bu bölümü geçerim. Ama asıl soru şu. Acaba bu karakter bize yardım edebilir mi? Bence yüzde yüz E D mez. Edemez. İmkansız. Yüzde yüz. Bu karakterin kesinlikle bize savaşacağını, belki ilk başta bize Mommy Long Legs gibi görünecek. İyi görünecek. Bize yardım edeceğini söyleyecek. Sonra bir anda dalacak. Oradayken eğer buna da bir ses getirirlerse, bu bizimle konuşabilen bir varlık olursa bize ilginç bilgiler anlatabilir. Yani Poppy Playtime e, Poppy Playtime'in hikayesini anlatabilir. Biliyorsunuz Poppy Playtime'da bir gizem çözüldü. Bir iki tane sır çözüldü. Bunlardan birisi Kissy Missy gelecek miydi? Ve diğeri de Huggy Wuggy öldü mü? Diğerleri hiçbir şekilde açıklanmadı. Diğer kanallarda e, birçok Chapter üç gizemlerini e, bulmaya çalışıyorlar. Onlar bazılarını hakikaten bulmuşlardı. Gerçekten başarılılar. Tebrik ediyorum. Özellikle e, gizemlerin gözcüsünü. Kendisine e, bir ara bir videosuna hayran kalmıştım.
Zaten Poppy Playtime videolarını da sık sık izliyorum. Her saat başı attığı videoları izliyorum. Şimdi neyse konumuza geçelim. Ee, bu çiçeğin bana göre e, dişi olması, yani kadın olması lazım. Ee, çocuk olduğunu düşünüyorum. Çocuk. Bildiğimiz çocuğa benziyor çünkü. Aslında burada doğru düzgün gösterilmemiş ama eğer e, şeye giderseniz, dediklerimi yaparsanız hakikaten onu bulabiliyorsunuz. Gidip bakabiliyorsunuz. Yüzü böyle bize farklı bir şekilde bakıyor. Yanakları böyle al kırmızısı. Bir de bize gülüyor. Ama gülmekten farklı ben korktum yani. Bitki olduğu belli. Saksıda olacağını düşünüyorum. Saksıdaysa bize birçok e, oyunda ve tuzaklarda imkan sağlayacak bu. Aynı şekilde bunun bize altlardan, yani köklerden saldıracağını düşünüyorum eğer bize saldırırsa. Çünkü bunun iyi olma ihtimalini pek vermiyorum. Bence bu kötü. Tıpkı Mommy Long Legs gibi. Dedim ya biraz önce. Mommy Long Legs ilk başta iyiydi. Sonra, daha doğrusu sözde iyiydi. Sonra kötü olduğunu belirtti zaten, gösterdi. Bana göre aynı şekilde bu da aynı şekilde olacak. Aynı şekilde video boş geçmesin diye bir şeyler de söylemek istiyorum. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar, bu kardeş e, kanalına abone olmanızı rica ediyorum. Güzel bir kanal. Kendisi Poppy Playtime e, grab pack'ini yapıyor kendi kendince. Tabii pek başarılı değil ama güzel, bakın.
Oh my god.
Güzel de yapmış aslında şu karakteri. Kesin bir şeye benziyor. Mesela Huggy Wuggy'ye benziyor. Bu birkaç bölümlük arkadaşlar. Bunun bölümleri bölüm bölüm gösteriliyor aslında bu kanalda. Kanala abone olmanızı rica edeceğim. Aynı şekilde benim kanalıma da abone olup like atarsanız sevinirim. Başka bir haber daha vereyim size. Arkadaşlar kanalım altı abone olmuş. Çok mutluyum. Hakikaten gerçekten çok mutlu oldum. Aynı şekilde bir villada bir vlog e, serimi izlemenizi tavsiye ederim. Aynı şekilde sınavda sallama yöntemi, ana sınavda sallama yöntemi daha da fazlalaşmış. Arkadaşlar şu videomu da izlemenizi tavsiye ederim. Bu gerçekten işe yarayan bir olay. Ve aynı şekilde burada benim videoma dört like atılmış.
Merhaba.
Bunun için de size çok teşekkür ederim. Eğer sınavda sağlama yöntemlerinin gelmesini ve daha çok güzel ama faydalı ve eğlenceli videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı tekrardan unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.